Herkese merhabalar, ben Gökçe Coşkun. Bugün sizlerle kuş fotoğrafçılığındaki benim kendi tecrübelerime dayalı bazı teknikleri sizlere aktaracağım. Hadi gelin başlayalım.
I didn't know what my heart was in for till you stepped into the room.
Evet, hoş geldiniz tekrardan. Bu serilerde kuş fotoğrafçılığı ile ilgili bazı teknikleri ve nasıl kuş fotoğrafı çekebiliriz, hangi ayarlarda fotoğraf makinemizi ayarlayıp kuşları bulabiliriz ve onları en doğru şekilde netleyebiliriz gibi soruların cevabını bu serilerde bulacaksınız. Bugün ise sizlere kuş fotoğrafçılığı ile ilgili teknik konularla ilgili bilgiler vereceğim. Bu bilgiler benim edindiğim tecrübelere dayalı olan bilgiler aslında. Siz de bunu geliştirerek kendinize göre yorumlayabilir, uygulayabilirsiniz. Şimdi gelin ilk aşamadan başlayalım. İlk aşama ekipmanı iyi tanımaktan geçiyor. Bu tanımak menülerle gezmekten bahsetmiyorum. Aldığınız bir ekipmanı elinizin tanıması, vücudunuzun bir parçası olması çok önemli. Onunla vakit geçirmek ve onunla fotoğraf çekmek sizin bir uzvunuz gibi olması arazide özellikle kuş fotoğrafı çekerken size çok büyük bir hız kazandırıyor. Eğer siz sadece araziye giderken fotoğraf makinenizi yanınıza alıp onunla vakit geçiriyorsanız o zaman pek eliniz buna alışması uzun sürüyor ya da alışmıyor. Onun için size önerim, yeni bir fotoğraf makinesi aldığınız zaman mutlaka evde ya da boş zamanlarınızda elinize alıp bazı ayarlarını kurcalamak, biraz elinize onun yatkınlığını sağlamak çok önemli. Bu makine benim çok 10 yıl önce kullandığım Sony A57 ve hala elime aldığım zaman elim menüler arasında hızlı gidiyor. Tuşlara hemen ulaşabiliyor. Yani elim hala onu unutmamış durumda. Yeni bir makine aldığımda ben bir makineye alışmam genellikle 6 aya kadar bulabiliyor. Biliyorum çok uzun bir süre diye düşünebilirsiniz ama 6 ay sonunda elim hemen hızlı bir şekilde makineyi kullanma yönünde büyük bir hız kazanıyor. Onun için makineyi aldığınız zaman bu aynı şekilde objektif için de geçerli. Elinizi biraz ona alıştırmanız lazım. Bu alıştırma sayesinde siz ne kazanıyorsunuz? Bir, evet, hız. Bunun yanında ikinci olarak da makineyi arazide güzel kavrayabilmek ve çeşitli düşme vesaire çarpma gibi durumların önüne geçmeyi önlüyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz bu objektifler büyük, makinalarımız değerli. Arazide çok çeşitli noktalardan geçebiliyoruz. Bazen bir suyun üzerindeki dar bir yoldan yürüyebiliyoruz. Bazen ise uçurum kenarlarına gidiyoruz. Veya önümüzde kaya oluyor, taş oluyor ve buralardan geçerken objektifin ne kadar büyük olduğu, nasıl tuttuğumuz, ona hakimiyetimiz çok önemli. Her zaman şunu da söylüyorum, askı her zaman boynunuzda olsun. Birisine makineyi verirken mutlaka bu en yakınınız da olsa boynuna bu askıyı asmayı unutturmayın. Bu benim size makineyi tanımayla ilgili ilk önerim olacak. Diğer önemli size tavsiye edeceğim bilgi ise objektifimizi kullanmanın yanında doğru kullanmak. Yani sahip olduğumuz gövde ve makineyi doğru tutuşta tutmak çok önemli. Çünkü arazide ve kuşların bu kadar dinamik hareketlerini yakalamak bizim için zor olabiliyor. Gövdeyi iyi tanıdığınız zaman bunun üstesinden büyük oranda geliyorsunuz. Ancak ben çok fazla objektifi tutuşla ilgili yanlış tutuşları görüyorum. Bu da aslında sizin çektiğiniz fotoğraflara çok yansıyor. Bu bizim tele objektiflerimizden. Bu çeşit çeşit objektif görebilirsiniz. Şu an elimdeki Sony'nin 300 mm f2.8 lensi ve 2x telekonverter var. Bunların biliyorsunuz ki burada bir tripod ayakları oluyor. Hatta ben onun üzerine bir plate bile takmış durumdayım. Genellikle fotoğraf çekerken bu tür objektiflerle şu şekilde tutuşları görüyorum. Bunun dışında en uçtan tutuşlar oluyor. Objektifi şöyle tutuşları görüyorum. Veya şu üstten tutuşlar denk geliyor şu şekilde. Çok geriden tutuşlar var. Ya da hiç bunu tutmuyorlar. Sadece makineden tutuyorlar, buradan tutmadan. Bu tür tutuşlara alışmış olabilirsiniz. Rahat ediyor olabilirsiniz. Ancak şunu unutmayın, bu tür tutuşlar sizin her zaman dengenizi bozacaktır. Onun için benim bu kadar tecrübemin sonunda en ideal olan tutuş genellikle uca yakın, biraz gerisinde ve şu şekilde kavrayarak olan tutuş. Bu şekilde tuttuğunuz zaman objektifi hem hızlı bir şekilde istediğiniz yere yönlendirebiliyorsunuz hem de titreşimi en aza indirmiş oluyorsunuz. Bunu asla unutmayın. Ve makinayı güzel kavramanız bu yönden çok önemli. Objektifi tutarken de şu eliniz hiçbir zaman şöyle aralıkta olmasın. Eğer sabit bir kuşu çekiyorsanız elinizi kıvırıyorsunuz, gövdenize yaslıyorsunuz, objektif üzerinde oluyor ve bu şekilde bakarak fotoğrafı çekebilirsiniz. Bu şekilde titreşimi en aza indirebilirsiniz. Hareketli bir kuş çekiyorsanız uçar, buradaki gövde ile dirseğiniz arasındaki mesafeyi biraz açarak fotoğraflarınızı çekip ondan sonra tekrar aynı yere indirebilirsiniz. Bu size hem objektifi En az titreşimini sağlamayı sağlayacak hem de elinizin ağrımasının önüne geçecek. Çünkü bu lensler biraz ağır. Elimdeki lens 1,5 kilo. Extender ile 1.800'e kadar ulaşıyor. Daha büyük objektifler 2 kilo, 3 kiloya yakın objektifleri uzun süreler taşımak ve onlarla fotoğraf çekmek sizin için zor olacak. Onun için doğru tutuş bu kuş fotoğrafçılığında çok önemli. Diğer bir konu ise kuş fotoğrafı çekmek için nereye gidiyoruz? Kuş fotoğrafı çekmek veya gözlemlemek için sizler de mutlaka diğer kuşçuların önerdiği veya onların kuş fotoğrafı çekmek için gittiği yerlere gidiyorsunuzdur. Yeni yerler keşfetmek çok önemli ancak kuşların yaşadığı alanlar var veya göç ederken uğradığı belli noktalar var. Siz eğer kuş fotoğrafçılığına yeni başlamışsanız size önerim ilk olarak yeni yerler keşfetmek yerine kuşçuların, yani kuş fotoğrafçısı veya gözlemcilerin en çok uğradığı, gözlem yaptığı alanlara gitmeniz. İlk başta bu şekilde bu alanlara giderek oradaki kuş hareketlerini ve davranışlarını öğrenebilir ve bunu diğer alanlarda gözlemleyebilirsiniz. Kuşlar nereye geliyor, hangi alanlarda bulunuyor? Bu şekilde size edindiğiniz tecrübeleri yeni alanları keşfetme konusunda kullanabilirsiniz. Kuş fotoğrafı çekerken hangi saatlerde araziye gitmeliyiz? İyi, güzel, göze hoş gelen fotoğraflar çekmek istiyorsanız mutlaka ışığın yatay geldiği sabah ve akşam saatlerini seçin. Özellikle güneş doğarken ve batarken arazide olup konumunuzu almanız bu yönden çok önemli. Çünkü en iyi fotoğraflar bu ışıkta çıkıyor. Öğlen saatlerinde çektiğiniz fotoğraflarda ya gölge oluşuyor ya da beyazlar çok patlıyor. Onun için saat ve güneşin geliş açısı çok önemli. Peki kuşlara nasıl yaklaşıyoruz veya kuş fotoğraflarımızı nasıl çekiyoruz? Genelde ben 3 yol izliyorum. 1. Arabadan kuş fotoğrafları çekiyorum. 2. Kamuflaj altında fotoğraflar çekiyorum. Üçüncü ise gezerek, yürüyerek kuş fotoğrafları çekiyorum. Birinci olan arabayla kuş fotoğrafı çekerken dikkat edeceğiniz nokta şu. Biliyorum bir kuş bulduğunuz zaman özellikle arazide giderken ona yavaş yaklaşayım ve onu korkutmayayım tarzında bir yaklaşımınız oluyor. Bu çok doğru ama arabayla giderken genellikle kuşlar arabaların hareketine alışmış olduğu için ileride bir kuş gördüğünüz zaman yavaşlayıp ona yavaş yavaş yaklaşmak yerine kuşu gördüğünüz anda hızınızı hiç kesmeden aynı hızla devam edip yanında aniden durup fotoğrafını çekerseniz sizden daha az korkacak ve onu daha yakından fotoğraflamaya başaracaksınızdır. Ama eğer yavaşlarsanız o sizi fark edip o zaman daha hızlı bir şekilde sizden kaçabilir.
Arabayla kuş fotoğrafı çekerken de şunu mutlaka unutmayın. Onlara rahatsızlık vermemek adına ve onların yaşam alanlarına girmemek adına yollar ve patikalar dışına çıkmayın. Düz arazilerde arabanızla dolaşmayın çünkü oralar bazen onların yuvası olabilir. Kamuflajla fotoğraf çekmek ise bu işin aslında en zor kısımlarından bir tanesi. Aslında bu sabır gerektiren kamuflaj konusunu eğer iyi yaparsanız çok güzel fotoğraflar elde edebilirsiniz. Çünkü kamuflajla hem kuşlara zarar vermeden, onları korkutmadan, onların çok yakından fotoğraflarını çekme şansı elde edebiliyorsunuz. Kamuflajla fotoğraf çekerken ise dikkat edeceğiniz nokta, gidip bir sulak alana veya herhangi bir yere hemen gidip fotoğraf çekmek için kamuflaja yatıp orada beklemek olmamalı. Çünkü bu şekilde yaparsanız çoğu zaman bu işten ne yazık ki eli boş dönebilirsiniz. Onun için kamuflajlı fotoğraf çekecekseniz mutlaka önceden gözlem yapmanız çok önemli. Kuşların nereye geldiğini, özellikle sulak alanlarda nerede beslenme yaptıklarını iyi analiz edip o alanları belirlemeniz gerekiyor. Bunun dışında kamuflaja yatacağınız yer ışık açısından da çok iyi olması gerekiyor. Güneş nereden doğuyor, hangi saatte nerede olacak, kuşlar hangi saatte oraya geliyor, bunların hepsinin analizini yapmanız lazım. Bu söylediklerim sulak alan için geçerli. Ormanda veya başka bir yerde yapacağınız kamuflaj çekimlerinde ise şunu iyi bilmeniz lazım. Kuşun konacağı yer, arka planın nasıl olacağı, bunların hepsini hesaplamanız gerekiyor. Bunların hepsini hesaplasanız bile çoğu zaman eliniz boş dönebilir ama yine de eğer birkaç kare alırsanız çok muntazam ve müthiş fotoğraflar elde etmiş olursunuz. Üçüncü olarak da yürüyerek fotoğraf çekmek benim en çok sevdiğim ve severek yaptığım eylemlerden bir tanesi. Kuş fotoğrafçılığı ve gözleminin birlikte ilerlettiğim kuş çekim tekniği ise yürüyerek fotoğraf çekmek. Genellikle ormanlık alanlar ve şehir içindeki parklarda yürüyerek kuş fotoğrafı çekiyorum. Çünkü bu alanlarda genelde kuşlar insana alışmış oluyor ve sizden kaçmıyorlar. Bunu yaparken kuşlara yine çok iyi yaklaşabilirsiniz. Bu yaklaşma üzerine direkt koşarak değil, onlara yavaş yavaş önünüze bir engel alarak onun arkasına saklanıp ondan sonra belli alanda yaklaşıp fotoğrafını çekip biraz daha yaklaşıp tekrar fotoğrafını çekmek şeklinde olması gerekiyor. Bir kuşu gördüğünüzde direkt olarak ona giderseniz Ne yazık ki o kuş sizden bir anda korkar ve kaçar. Bunun için yavaş ve temkinli adımlarla önünüze bir engel alıp onunla olan görüntü bağınızı kesip yaklaşıp tekrar bir fotoğraf çekip tekrar biraz daha yaklaşmanız bu yönde önemli. Özellikle sulak alanlarda yürüyerek çekim yapıyorsanız, yukarıdan baktınız ve aşağıda kuşlar varsa, bununla çok karşılaşıyorum ne yazık ki. Direkt olarak oraya koşarak inme veya heyecanlanıp oraya direkt gitme gibi eylemler gösterebiliyorlar kuş gözlemcileri ve fotoğrafçıları. Ama ne yazık ki bu eylem sonucunda bütün kuşlar ortadan kalkıp uçuyorlar. Ben de kamuflajda yatarken bu tür gözlemciler nedeniyle önümdeki birçok kuşu kaçırmış oldum. Onun için her zaman sakin ve kuşu size tehdit olarak görmeyeceği şekilde kuşlara yaklaşmanız önemli. Son olarak da fotoğraf makinenizi ve lensinizi doğru seçmek çok önemli ve bu ekipmanların doğru ayarlarda kullanılması kuş fotoğrafçılığında iyi kaliteli, yüksek çözünürlüklü, keskin fotoğraflar elde etmenizi sağlayacaktır. Fotoğraf makinesi seçimi yaparken hiçbir zaman başkalarının ne kullandığı değil, ilk olarak sizin neye ihtiyacınız var, sizin hangi makineyi taşıyabilmeniz, hangi ortamlarda fotoğraf çekeceğiniz daha önemli. İlk olarak bunu değerlendirin. Taşıyamayacağınız kadar büyüklükte fotoğraf makinelerini, objektifleri tercih etmeyin ve bu elde ettiğiniz, sahip olduğunuz, satın aldığınız fotoğraf makinelerini doğru ayarlarda kullanmanız da çok önemli. Bunun için ayrı bir video yapacağım. Orada detaylı olarak bu konulara değineceğiz. Son olarak da çektiğiniz fotoğrafları bilgisayarda işlemek de çok önemli. Günümüzde özellikle fotoğrafları artık bilgisayarda daha farklı alanlarda Photoshop gibi programlar kullanarak daha göze hoş hale getirebiliyoruz. Ama bunu da sınırında kullanmamız lazım. Çok fazla yapaylık eklemek ne yazık ki bu göze hoş gelen durumu yapay hale getirip izleyicinin etkisi altından çıkmasına sebebiyet veriyor. Şu an günümüzde yoğun bir yapay zeka var. Gerçeğe çok yakın fotoğraflar elde edilebiliyor. Ama biz fotoğraflarımızı ilk olarak kendimiz için çekiyoruz ve kendimiz bundan tatmin olup ruhumuzu beslemesi gerekiyor. Onun için başkalarının çok beğenmesini ilk olarak kafanıza takmayın. İlk olarak fotoğrafları kendiniz beğenin ve kendiniz için çekin. Çünkü bu iş bizim kendi ruhumuzu besliyor ve bundan zevk alıyoruz.
Bu videoların devamı gelecek. Siz de eğer bazı tavsiyeleriniz varsa aşağıda paylaşın. Çünkü bilgi paylaşarak büyüyor. Onları konuşalım, başkaları okusun ve bu bilgi ve teknikler giderek büyüsün. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
And you came to me like a bird to the breeze, and we floated together for a while. But you had to go, now I carry the load.